İşte o yüzden bir daha açayım dedim. Bu sefer kıvırcık saçlarımla sizi karşılıyorum. Bayağı kıvırcık olmuş. Saçım banyo yapınca böyle oldu. Ben bağlayınca kötü oluyor. Birilerini bekliyorum. O açıklama gel aşko canlıdayız. Açıklamaya öyle yazdım. İnşallah bir gelir. Bu sefer şarkı falan açacağım. Canlı böyle olacak. İnşallah birileri gelir. WhatsApp grubuna yaz, yazayım ben bir. Buraya WhatsApp grubuna birkaç kişi gelmiş oldu. Evet. Ters kamera mı oldu? Trap, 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 trap. Orada gerçekten ters oldu. Bakın ben şu an şuraya bakıyorum. Ha? Look that trap. That trap, trap. Ya ben buraya bakmıyorum. Bura. Şura. Bak şimdi. Ya nasıl olabiliyor? Terse döndü kamera. Ah Fadime Fadime. Yandım kız ben senin hali. Şimdi saçım böyle kıvırcık ya. Şurada çubuk, çubukla da yapacağım azıcık kıvırcık. Bence güzel bir kıvırcık. Ben sevdim saçım. Şu an yani. Çok da bir şey yapmam gerek yok. You can't she get that trap, trap, trap. Ya bak. Neyse. Bunu kapatayım bir daha açayım.